Pençe Kilit Harekatı bölgesindeki şehitlerimiz Ege Akar İstikam Üsteğmen, Abdurrahman Akdoğan Mühimmat Astsubay Kıdemli Çavuş, Özkan Özkanlı Piyade Sözleşmeli Er, Mahsun Yeşildemir Piyade Sözleşmeli Er, Ahmet Kuşak Piyade Sözleşmeli Er ve bugün Sarıyer'de denizde yüzerken hayatını kaybeden terhis olmasına bir ay kalan yirmi yaşındaki er asker Berkay Çalık kardeşimize ve bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Transfer haberlerine geçiyoruz dostlarım. Fenerbahçe, Arsenal'e Leandro Trossard için satın alma teklifi yaptı. Manchester United, Jadon Sancho ve Marcus Rashford'u aynı anda alabilecek bir takım arıyor. Tobias Gulliksen için en iyi teklifi Beşiktaş sundu. Djurgården Sportif Direktörü Bosse Andersson. Tobias Gulliksen için üç somut teklif var. Yurt dışından bir kulüp, transfer penceresi henüz açıklamadığı için saygı gösterdi ve önümüzdeki günlerde onunlarla bir transfer görüşmesi yapacağız. Anlaşmaya varmak için tüm koşullar mevcut. Ekonomik olarak iyi bir anlaşma olacak. Gulliksen'e sorarsan bu onun son maçı. Salı günü transfer penceresi açılacak. Gulliksen için Djurgårdens formasıyla bu son maçıydı. Fenerbahçe'nin Jhon Duran'ı açıkladığı videoya telif atıldı. Manchester United, Richard Rios'un tüm maçlarını izliyor. Oyuncuya teklif için yirmi milyon euro civarı bir tutar ödemeye razılar. Saint Etienne, Arouca'dan yirmi iki yaşındaki stoper Chico Lamba ile anlaşma sağladı. Portekiz U yirmi bir ile şampiyona en iyi ilk on birinde yer aldı. altı milyon euro artı bonuslar. Pep Guardiola, Kulüpler Dünya Kupası. Bizi mahvetti. Çok bitkiniz. Döndüğümüz zaman sonuçlarını göreceğiz. İlerleyen günlerde İrfan Can Kahveci'nin adının Beşiktaş ile anılması muhtemel. Crystal Palace'ın yeni transferi Borna Sosa, yarın sağlık kontrolleri için İngiltere'de olacak. Göztepe, Romulo'nun transferi konusunda işleri sıkı tutuyor ve Fulham, Wolverhampton, Leipzig ve Zenit için süreci zorlaştırıyor. Oyuncuyu elden çıkarmak için acele edilmiyor ve elden çıkarmak için acele etmiyor ve kulüp tarihinin en yüksek bonservisli satışı hedefleniyor. Romulo, transfer görüşmelerinin netleşmesini bekliyor. Arsenal, Viktor Gyökeres ile beş yıllığına anlaşmaya vardı. Kulüpler arasındaki görüşmeler devam ediyor. Nico Gonzalez, Manchester City ile yollarını mental olarak ayırmış durumda. Oyuncu her teklife açık, özellikle Suudi Arabistan'a. Championship'in yeni ekiplerinden Birmingham City son üç günde üç transfer açıkladı. Bright Osayi-Samuel, Demarai Gray, Kanya Fujimoto. Leipzig, Benjamin Šeško için yüz milyon euro euro talep ediyor.